İstanbul Büyükşehir Belediyesi vatandaşlara daha konforlu hizmet sunmak amacıyla ambulans sayısını artırdı. Kendi başlarına ulaşımlarını sağlayamayan hastaların bu ambulanslar ve uzman personellerle nakilleri gerçekleştiriliyor.
Evde bakım olsun, gezici toplum sağlığı hizmetleri olsun, vatandaşlarımızın lehine kentin tüm noktalarına bunu dağıtmakta kararlıyız. Sayılarını arttıracağız.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi evde bakım hizmetleri kapsamında yatağa bağlı hastalarımızın hasta nakil ambulans hizmetlerini yeni aldığımız ambulanslarımızla güçlendirdik.
Yatalak hastalarımıza, yürüyemeyen, kendi başına merdivenlerini inemeyen hastalarımıza hizmet vermekteyiz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sağlık Dairesi Başkanlığı yılda yaklaşık yirmi bir bin hastaya yüz doksan iki bin kez evde sağlık hizmeti veriyor. Yeni açacağımız Ataşehir Bütünleşik Halk Sağlığı Merkezi ile birlikte evde sağlık hizmeti birim sayısını İstanbul'da sekize çıkartıyoruz.
Bize kayıtlı olan hastalarımızı evlerinden alıp randevulu hastanelerine, hastanelerinde onlara eşlik ederek işlemlerini tamamlayıp daha sonrasından geri dönüş için evlerine götürüyoruz.
Ambulans sayılarımızın artırılması tabii ki daha fazla vatandaşa hizmet etmemizi sağlayacak.
Ambulans hizmeti, hasta nakil hizmetiyle sınırlı olan bir hizmet değil. Bütüncül sağlık politikaları kapsamında evde doktor muayenesinden hemşirelik hizmetlerine, psikolojik danışmanlık hizmetinden fizyoterapiye, diyetisyen ve sağlıklı beslenme hizmeti desteğinden hane bakımı ve kişisel bakıma kadar geniş bir yelpazede evde sağlık hizmeti sunuyoruz.
Herhangi bir acil yardım durumunda kullanabileceğimiz sabit aspirasyon setimiz, otomatik eksternal defibrilatörümüz hastalarımızın kalbi durduğu veya ihtiyaç anında, hastalarımıza suni solunum verebilen ventilatör cihazımız, taşınabilir aspiratör setimiz, acil yardım durumlarında hastalara yüksek kalitede hizmeti sağlayabiliyoruz bu şekilde.
on altı milyon için çalışıyoruz.